Diyor ki Nakşibendi uluları Ubeydullah Hazretleri şu ayeti kerimenin tefsirini yapmışlar. Estaizu billah, bismillah. Ve mâ minna illa lehu makamun ma'lum. Herkesin bizde belirli bir makam vardır diyor ayet-i kerimede. Melekler hep aynı makamdadır diyor. Yerleri değişmez. Yükselmez makamları yani. Belirli bir sıfatın tecellisi altındadır, değişemezler diyor. Olduğu gibidirler yani. Hayvanlar da öyle. Zaten onlar için makam yok. Yerleri değişmiyor yani. Yükselme onlar için de düşünülmüyor. Sadece yükselme mevzusu insanda vardır. İnsan cebbar ve zalum noktasıyla nurani nokta ortasında bir yerdedir. Nurani noktada Allah Subhanahu ve Teala üzerine doğru aldığı yolda ıslanır o isimlerin, sıfatların tecellisiyle ya da zulüme, ce- cebaruta doğru gider, cebbbarlığa doğru gider. Onun için bir sıfattan diğer sıfata atlar, bir isimden diğer isme atlar, Allah'a devamlı yaklaşır Subhanahu ve Teala. İnsanda vardır bu hasse. Ama bugün insanımız ne yapıyor? Hep cebbbarlığa doğru, hep zalimliğe doğru gidiyor. Neden? Neden? Çünkü biz onu yetiştirmedik ki. Biz ona dinini öğretmedik, hala da öğretmiyoruz yani. Şimdi kanun çıkartıyor durmadan devlet. Şu kanunu çıkarttık. Sen istediğin kadar kanun çıkart. Şimdi İstanbul Sözleşmesi kaldırılmaya çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi çıkartanlar bu modernliktir diyor. Bu kadın haklarını savunmaktır. Ya İstanbul Sözleşmesi'nden sonra daha çok arttı bu cinayetler. Daha çok kesiyorlar birbirlerini yani. Kimsenin sözleşmeyi taktığı yok arkadaş. Bu insanlar Müslüman olduğu halde Kur'an'ı takmıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini takmıyorlar. Sözleşmeyi kim takar? Şeyh Efendi Hazretleri onu söylüyor işte. Cebabire devrindeyiz. Şu an insanları yani biraz biraz devletin kanunları tutuyor diyor. Biraz biraz. Fakat bundan sonra en büyük felaket gelecektir. Nedir o felaket? Kıyametin büyük alametlerinin birincisi olan Deccal'ın zuhuru. Deccal çıktığı zaman insanlara yanında bir cennet taşıyacak diyor Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde. O cennet işte devletin şu an onları sıktığı o kanunlar var ya, onları da kaldıracak. Kanun manun yok. Hadi herkes istediğini yapsın. Çalmak isteyen çalsın, şunu ötekini yapmak isteyen yapsın. Hiçbir kanunu bırakmayacak ya. Tam cebarut devri, cebbarlık devri olacak o vakit. Şimdi insanlar birbirlerini kesiyorlar, kırpıyorlar, mahvediyorlar. Neden? Çünkü ona kimse Allah'ı öğretmedi, Allah'a yakınlığı öğretmedi, Allah korkusunu öğretmedi, Rabbin azametini öğretmedi. Öğretmedi, öğretmedi, hala öğretmeye de kimsenin niyeti yok. Herkes cinayet olduğu zaman aynen böyle bütün manşetlerde vay zalim, nasıl kestin onu? Ya arkadaş, zalim olan sadece o mu? Sen onu yetiştirirken nasıl yetiştirdin?
Nasıl yetiştirdin? Zalim diyorsun. Yani bu insanlar, Şeyh Efendi Hazretleri ne diyor? Bu sistemde bir sorun var arkadaş. Neden efendim diyor spiker. Ta doksan beş röportajında söylüyor bunu. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri. Star T V röportajı. O zaman bunları söyleyebilmek müthiş bir şey yani. Çünkü solcuların kılıcının tersi bile kestiği zaman o zaman yani. Bu sistemde bir hata var diyor. Bir yanlış var diyor. Ne var ki efendim? O adam da böyle özellikle inadına inadına soruyor, tamam mı? Ne var ki sistemde? Niye sistemin niye hatalısını görüyorsunuz diyor. E bu kadar terörist çıkıyor etrafa diyor. Nereden çıkıyor? Bu gökten yağmıyor bu teröristler. Bu milletin içinden çıkıyor. Bu sistemde bir hata var ki bunlar terörist olup daha çıkıyorlar. Sen bunları adam gibi yetiştirmedin. Dinini öğretmedin. Niye terörist olarak çıksın bunlar? Efendim siz bu sisteme karşı mısınız diyor. Hemen o da mahsusdan. Şeyh Efendi diyor ki karşı olmaya izin yok ki. <laughs> Karşı olmaya izin yok. Karşıyız desek bizi hemen mahkum edecekler. Bu konuda bize hürriyet vermiyorsunuz ki biz karşıyız diyelim. O da diyor ki efendim karşıysanız karşısınız canım. Şeyh Efendi diyor ki e karşıda oturuyorum herhalde. <laughs> Bu kadar. Bu sistem İslam'ı öğretmiyor, Allah'ı öğretmiyor, vicdanı öğretmiyor.
Onun için biz hükümetle karşı karşıya gelemeyiz. Mevcut olan kanunlara biz karşı değiliz. Karşı olmaya bize izin yoktur.
Niye efendim, karşıysanız karşısınızdır.
Olamaz. Karşı gelirsek biz mahkum oluruz.
Siz karşı mısınız değil misiniz efendim?
Efendim?
Karşı mısınız değil misiniz?
Karşıda oturuyorum herhalde. Bugünkü gençliğin, bugünkü halkın, bugünkü tabanın istediği başka bir nizam vardır. Bir değişiklik istiyor bu düzende.
Yani Türkiye'deki yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu bugünkü mevcut yönetim sisteminden memnun değil mi efendim?
Memnun olsa memleket gülgülistan olur. Memleketimiz gülgülistan değildir ki. Demek ki onun için mevcut kanunlar çerçevesinde halk hoşnut olmuyor.
Yani bu çıkan terörün veya diğer olumsuzlukların sebebi yönetim sistemindeki yanlışlık mı?
E, terör, e, terör, terör dediğiniz e, hemen hemen her tarafta, bütün dünyada da mevcut. Bizde fazlasıyla mevcut. E, terörü üreten herhalde e, terör tohumları e, ekilmemiş olsa terör üremeyecek.
Yani bu sistem mi onları üretiyor efendim?
Demek ki e, sizin sizde nedir? Aydan mı geldi, güneşten mi geldi terör? Yoksa memleketin içerisinden mi çıktı? Terörü yapanlar kimlerdir? Bu memleketin evladı mı? Dışarıdan gelen adam mı?
Nereden geliyor?
Kimler efendim size göre?
Efendim?
Kimler size göre?
E memleketin içerisindedir madem, nereden olacak başka? Aydan günden gelen değil, memleketin insanıdır. Terör dediğimiz bu memleketin içerisinden yetişen kimseler, yetmiş senedir yetiştirdiğimiz nesillerden bir aksül amel geliyor demek.
Yani yanlış yetişen bir neslin sonucu mu bu diyorsunuz?
Yanlış yetiştirildi çünkü ateist yetiştirildi. Çünkü bizim talim terbiye sistemimizde, bugünkü bugünkü idare sistemimizde talim ve terbiye ateist bir sistem üzerinedir. Ateist demek Allahsız demek.
Efendim bu, bu boyutta mı gerçekten?
Efendim?
Bu boyutta mı? Yani eğitim sistemindeki yanlışlıklar
Eğitim sisteminde siz besmele çektiniz mi mektebe başlarken? Resmi mekteplerde talebe derse başlarken besmele çekti mi? Çektiriliyor mu? Çekiyorlar mı?
insanların kendi
İnsanların değil. Talim, terbiye, eğitim dersiniz. Eğitim Bakanlığı'nın idaresinde olan mekteplerde ki uydurmaca okul dersiniz.
uydurmaca mı olarak değerlendiriyor?
Şüphesiz uydurmaca. Okul diye bir söz var mı Türkçe'de? Nereden icat oldu bu? Mektebin suyu mu çıktı? Mektebi anlamayan insan mı vardı bu cemiyetin içerisinde? Okul demeye ihtiyaç neydi?
Efendim devrimcilikten söz ediyorsunuz. Dilde de değişi, değişim oluyor.
E, devrimciyse, madem devrimcidir, şimdi mektep lazım söylenmesi gereken. Bizim olanı atmayacağız. Milli işlenmiş kültürümüzdür. Bin senelik kültürümüzde mektep medrese vardı. Bugün okul diyorsun. Ne diyorsunuz okul?
Peki efendim bu isimlerdeki değişiklikler çok mu önemli?
Efendim?
Çok mu önemli?
Tabii milletin şahsiyetini temsil eder. Bin senelik bir şahsiyetimiz vardır.
Yani okul denince o şahsiyetimizi yitirmiş mi oluyoruz efendim?
Yitirmiş oluruz. Kültürümüzde bir yara açarız. Ve ateist tedrisat olduğu için, Allahsız tedrisat olduğu için yetişen gençlerde Allah, Allah'a iman şuuru yoktur. Allah'a iman şuuru olmadığı vakitinde yetişen gençliğin bir yerden korkusu yoktur.
Efendim bu, o sistemle, bu sistemle yetişen veya okula giden herkesi bu şekilde değerlendirmek mümkün mü?
E, umumu öyledir. Umumiyet itibariyle böyledir.